Analiz tahmin videomuza hoş geldiniz. Veda Mektubu dizimizin yeni bölümünde maalesef Hatice'nin yaptığı son hamleyle yine ortalık karıştı. Ama bu kez Hatice Aslı'ya ve bebeğine zarar vermeyi başaramayacak. Bu kez Hatice için kötü son gelmiştir. Her ne kadar Aslı ve bebeği için korku dolu anlar yaşansa da Aslı ve bebeğine hiçbir şey olmayacak. Çünkü Hatice'nin yaptığı tüm kötülükler ayağına dolanacak. Böylelikle Aslı rahat bir nefes alacak. Öte yandan Beste bebek sahibi olamadığı için üzülse de sonunda Beste'yi ve Mahmut'u bekleyen büyük bir sürpriz olacak. Öte yandan Nevzat Hatice'nin başına gelenlerden dolayı Mehmet'i sorumlu tutarak maalesef çok ileriye gidecek. Mehmet ve ailesine zarar vermek için kötülükte sınır tanımayacak. Anlayacağınız maalesef Aslı ve Mehmet'i yine çok kötü günler bekliyor olacak. Ayrıca Aylanur ve Ziya'yı da çocukları için oldukça zorlu günler beklemekte. Ziya ve Aylanur çocuklarını korumak için el ele verip daha fazla mücadele vermek zorunda kalacaklar. Diyelim ve analiz tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Diziler hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.